Merhaba arkadaşlar, ben Eray.
Ben de Mehmet Usken yepyeni bir bölümde daha beraberiz.
Ve bugün sizlerle Diversity oynuyoruz.
Ay.
Al kitap bak.
Hepsini aldım.
Evet.
Hey, gel.
Ee, bu
Ne? Ha.
bir şey kırmayacağız. Difficulty veya ya bak Emir dur. Ee, zorluk veya game modumuzu değiştirmeyeceğiz. Yani, o şey. Bak, brightness'ı full yap.
Full.
Texture pack aynı. Ee, clouds ya off. Render design far, uh, far. Yaptın mı?
Hı? Gel.
Ben dokuz chunk yaptım. Hayır, o benim hakkımdı.
Gel gel.
Ah, bu çıktı, tamam.
Hangisine?
Dur, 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 dur. Puzzle kalsın. Arena da kalsın.
Hangisine?
Dropper da kalsın. Escape kalsın.
Trivia gel.
Hayır, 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 hayır. O. Trivia şey, boss kalsın tabii ki de. Ya bence
Parkur parkur gel.
bence de. Bir dakika. Gidin. Nerede? Ha.
Aga yavaş yavaş yap.
Hop.
Çok kolaydı. Bitirdim.
Hemen arkamdayım. Bak bak.
Bak zıplasan yetiyor zaten.
Uçuyordum yalnız.
Ah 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 ah.
Ah. Bunny jump. Oha. Bir yerden sonra bunny yapmayacaksın.
Hadi. Aynen. Ah hadi. Yeah, yeah. Oh yeah man.
He.
Oh yeah man. Aga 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 yapma, aga yapma ya.
Oba.
Of. Aga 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 çok iyi ya. Ay. Piu piu piu.
Bunda hiç durmayacaksın yalnız. Ama durmayınca da olmuyor ki.
Hadi. Aynen.
Aga ben.
Aa, space basmadı.
Uuu, hadi. Aga bak bir yerde şey oluyor bak. Bir yerde biraz arttırıyor boşluk. Orada dur. Heh bak. Bak burası çok boşluk mesela. Ay, abi buraya atlanmaz ki.
Atladım işte.
Nasıl atlasın? Ah.
Aa, iki blokluları görmüştüm.
Ay abi iki bloklar çok zor oluyor. Hadi.
Abi biraz müzik.
Geçtim. Hadi be.
Abi karanlık niye oldu?
Aga öyle herhalde. Ay. Aga duydun mu sesi?
Hı?
Ay. Dur aga bir şey gel.
Ya rezillik.
Aga şu bloğu atlayalım. Atladım. Hayır ya düştüm, geri çekildim. Aga niye akşam sabah oluyor?
E, senin bölüm öyle galiba.
Aga sen neredesin?
Ben daha oradayım, arkamdayım. Abi space basmadım.
Aga sen hala benim geçtiğim map'te misin?
Müzikli yerdeyim.
<laughs> Aga o çok zor diyecektim ki geç. Abi geç şunu. Aga aşağı bakarak zıpla.
Ya abi adamın bir tanesi arayıp duruyor.
Aga aşağı bakarak zıpla.
Engelle ya. Öf.
Kim?
Tanımazsın okulda.
Uuu.
Aşağıya bakarak zıpladığında da olmuyor Emir.
Aga benim oluyor. Aga ben.
Abi Minecraft oldu. Of. Ya abi.
Abi. Aga ben öyle yapabiliyorum. Aga ben bitireceğim şimdi. Sen hala orada mısın? Aga. E, e, e. E nasıl böyle? Heh. Bitirmedim. Bir checkpoint daha. Aga nasıl yapamıyorum? Ya.
Ya. Abi koyun var bir yerde zıplıyor. Ne sesini duyuyorum. Bir dakika. Şöyle şey yapayım.
Aga. Bu arada Allah senin. Uzun zamandır video gelmiyordu.
Evet.
Intro falan ayarladık.
Ya.
Kapak resmi arıyoruz, yapıyoruz yani daha bitmedi.
Arıyoruz derken harbiden çok. Abi şu sabah olması var ya, acayip gıcıma gitti. Atlayacağım bloğu son anda.
<laughs> Aga T P oldu ya. Benim burası da çok zor. Şu sulu yer. Ah geç. Aga. Aga ya yapma. Ay. Öf. Çok zor.
Nereye zor lan?
Aga görürsün mü? Nereye zor? Ne parkurmuş.
Abi en kolayı su bence. Neden akşam oldu?
Aha yapacağım. Aga sular azalıyor, dikkat et. Çoğalıyormuş.
Hmm, sayılır. Aa, sonuncusunda düştü. Sen neredesin?
Yapıyorum yapıyorum dur.
Sonuncusu çok zor ya.
Aga sonuncusuna geldim sanırsam. Aha bitirdim.
Bitti mi?
Hı hı.
Neden hala sabah akşam oluyor?
Aga düşünce oluyor galiba. Aga şu buzlu yerdeyim şu an.
Hangisi? Buz ve soul sand mi?
Ee, buz. Full.
Bir yerde buz ve soul sand var.
Aynen aynen aynen. Şu an gördüm orayı. Oha oraya geçtim. Aga çok kolaymış lan buzu. Allah. Şu mağazdayım çok.
Ha tamam. Sen durarak mı geçtin? Abi zıplama.
Aga bitirdim son setleri de. Ah. Bunlar da durarak geçeceğiz. Ay. Ay fensler.
Ben sizleri en sevdiğim yer abi.
Aga. Aga ya. Dur. Yapacağım yapacağım.
Ah.
Aga ya. Aga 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 aga. Aga sen neredesin?
Bu.
Buzlu yer mi? Bir ay!
Ben aslında buzu bitirirdim.
Aga parkurda proyum galiba.
Bitirmesine de.
Aga parkurda proyum yalnız. Aga bak ne yap biliyor musun? Zıpla bu zıpla. Orada bile zıpla. Atlayabiliyorsun. Tutsa bile beni zıplayabiliyor. Tutsa bile seni zıplayabiliyorsun.
Aa, beklemem lazım.
Hadi. Ay şu fensler çok sinir.
Abi space basmadı. Ya abi space.
Bakın ne yapayım ya.
Abi yine space basmadı.
Aga ya. Senin space basıyordur da benimki basmıyor galiba. Bak niye bile bilgisayar neresi basmıyor?
Ya.
Ih. Hadi. Hadi. Aferin. Aferin. Evet.
Bak hep aynı hataya düşüyorum.
Abi. Ne fensmiş. Gel şuraya.
Ya. Abi space'e var ya.
Aga. Video biter lan biz burayı bana.
Abi videoyu hiç kesmeyeceğim. Otomatik yarıda böleceğim.
Aha. Anam. Anam. Ana petrolcü.
Ya yine aynı hata ya.
Ah. Ah.
Abi Minecraft oyunu.
Evet.
Ya o. Ya abi.
Küfür edeceğim yeter.
Skype'ten arkadan birileri yazıyor. Yazıyor da.
Bana da yazıyorlar da da. Rahatsız etmeyin de olduğum için.
Oh be.
Ah, abi Eray yap şurayı.
Hayır iç içe olmasa.
Neresi kolay lan?
İç içe olmaz dedim. Hayır shift işe yaramadı.
Eray sus. <laughs>
Shift işe yaramıyor lan.
Aa bak. Ay bak yaptım az önce ama olmadı.
Tam köşede durdum da.
Aynen.
Hay blokların sesini.
Abi Eray ne yapıyorsun?
P V P açıkmış pardon.
Eray bitir orayı.
Lan.
Fuh, yeter ama. Ah.
Abi.
Aha. Aga.
Anne! E, pardon dur. Bir dakika. Bir dakika. Eray bir dakika mikrofon kapat.
Yani yarım saatten beri. Abi! Burada bir hile yapsak mı ki? Abi shift yemiyor ya. Şimdi biraz geride bekle. Ah, kanser olacağım, kanser. Ya. Shift yemiyor ya.
Geldim.
Emir shift yemiyor bazen. Emir sakın, Emir sakın, Emir.
Ha?
Yeme abi, yeme.
<laughs>
Emir videodayız.
Aga yemeyeceğim. Bu cips değil.
Abi yarım saatten beri sesini duyuyorum. Videonun içine ettin zaten şimdi. Hı.
Abi yemin et. Abi mikrofon kapadım.
Nasıl lan?
Abi Skype'tan bildiğin kapadım.
Bilmiş. İyi ki cips değil Emir. İyi ki.
<laughs> Aga gerçekten ses geldi mi?
Yemişim. Annene vardı kaç kere. Şaka yapmıştım onu gibi.
Aga kapa videoyu.
Emir bak neredeyim.
Abi ye abi boş ver. Hiç hiç Allah senin.
Aa, orası sıkıntı.
Hayır.
Tamam anladım.
Oy.
Chestlerde bir şey olduğunu biliyordum.
Cesarda bir şey yok. Aga bu en kolay.
Değil.
Web.
Şurada bir bunny jump yapmanı isteyecek. Oradan sonra burası orası da.
Sıçtım. Herhalde. Düştüm. Yaptın mı? Heh. Hayır. Uy. Hayır. <laughs>
Rest yok.
Hayır.
A- abi yanlış kelime atladım. <laughs> Emir.
Bla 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 bla.
Kilitliyorum abi.
Aga.
Slash.
Hayır abi hayır. Aga şey gittik.
Abi. Tamam abi, neden game mode değiştiriyorsun?
Aga dur. Yukarı gideyim değiştireceğim.
Abi öl. Emir. Kilitlerim abi.
Tamam aga dur. Aga yeminle dur. Tamam dur değiştiriyorum. Aga bu cips değil ki.
Ne?
Yer fıstıklı cips. Aa nasıl lan?
Minecraft dondu havada. Emir game mode'da mıydın yani bu saatten beri?
Amına vuruyor. Abi ne biçim şey bu?
Vallahi ben hiç aşağıya düşmeye uğraşmıyorum. Direkt kill. Havadayken.
Aha. Aha. Aga iyi.
Nerede düştün?
Aga nerede düşmedim ki sen onu söyle.
Abi ben tam şeyinde düştüm daha. Az bak bu son.
Ben bak tam burada yirmi birin orada düştüm.
Ben de tam orada düştüm. Ben hep orada düştüm genellikle yani. Hep değil de. Abi. Gerileyim derken düştüm. Ben direkt kila abanıyorum. Abi. Şey. Tam nerede düştüm ya?
Hı?
Tamam ben orayı çözdüm. Ya abi gerileyim derken düşüyorum ya.
Aha.
İkimiz de havada ölüyoruz. Bak orada şey yapmayacaksın Emir. Geri çok dip ucundan atlamayacaksın orada. Abi.
Hayır. Şaka bu.
Abi.
<laughs> Eray.
Emir bildi.
O kadar yürüyemedin.
O sende oluyor. Bak.
Ay.
Şu an en çok ben ilerledim.
Aga sa Aga sakin.
Girelim mi? Ben o kafanı çarptığın yeri var ya, üç kere geçtim.
Gel.
Veya iki. Bak tekrar geçeyim. Bak. Bak bak bak.
Akıllı ben oradan değilim ki, bayağı gittim ben.
Tamam ben şurada düştüm bak. Emir.
Dur lan.
Ben burada düştüm. Bak şurada düştüm. Şu, şunun tepesinde vurduğun yer. Bak şimdi bak. Bak.
Ne be, oh adamsın.
Bir şey deneyeceğim. Buradan geçiliyor mu? Bak şimdi bak. Gravel, şu glowstone'lar aşağıya düşecek. Hadi. Bak.
Parkur tamam. Şimdi gel şey yapalım.
Bence şey yapalım. Hayır abi. Hayır.
Trivia. Trivia.
Neden biliyor musun? Gel hadi göstereyim. Abi hepsini biliyor musun?
Biliyorum soru.
Hayır.
Hı.
Bence hmm, dropper yapalım mı? Dropper.
Hı? O ne? Tamam.
Hmm. Bu ne?
Hı.
Köylü ne veriyor? Üç tane ne?
Nerede bu?
Hayır, hub, hub yazıyor. Buldum, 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 aynen buldum.
Hadi bir şey. Allah senin. Yaptım.
Hemen arkandayım. Ya ben basacaktım. Bak şurada. Abi.